Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün sizlere Gaziantep Güzel Vadi, bir tarafı da Yeşil Vadi olan yerden sesleniyorum. Burada küçükbaş hayvan pazarı var. Size şimdi küçükbaş hayvanların hem fiyat bilgisini vereceğim, hem cinslerini göstereceğim, hem de kolaylıklarından bahsedeceğim. Çünkü satın aldığınızda bir bayramın birinci günü tekrar gelip koyununuzu alabiliyorsunuz. Önden sadece kapora ödüyormuşsunuz. Şimdi diğer detaylara da geçelim. Video izlemeye devam. Arkadaşlar bizi ilk girişte Emin Bey karşıladı. Emin Bey de Van'dan geldi ve koyunlarını burada satmak için bulunmakta. Size birkaç soru soralım.
Buyurun.
Kilosu ne kadardan ne kadara?
Normalde 65 diyoruz fiyatlarımızda.
Hı.
Beğenen müşterilerimize ikramda da bulunuyoruz.
Evet.
Piyasdan daha normalde 63'ten veriyoruz hayvanlarımızı.
Evet, yani buradaki yapılan pazarlığa bağlı.
Evet, pazar.
Burada peki almak istediğimde ben bayramın birinci günü gelip almalıyım. Ne yapmalıyız? Kapora mı veriyoruz?
Evet, şu an bir tane hayvan beğeniyorsunuz.
Hı.
İsminizi yazıyoruz hayvan üzerine.
Evet.
Kaporanızı veriyorsunuz.
Evet.
Bayram sabahı gelip hayvanınızı alıp paranızı veriyorsunuz, gidiyorsunuz.
Alabiliyoruz. Kesim yapılabiliyor mu?
Evet, arkadaşlarımız var. Kesim yerimiz var.
Tamam. Burada kesim de yapılıyor.
Evet, kesim de var.
Şöyle koyunlarınızı da gösterelim. Bunlar hangi cins?
Van beyazı. Van beyazı.
Van beyazı. Şu Van beyazlarını da gösterelim. Arkadaşlar çok güzel besli koyunlar bunlar, bakın. Teşekkür ederim. Hayırlı satışlar. Arkadaşlar şimdi size koyunları göstereceğim. Koyunları gösterdiğim yerde bu pazardaki fiyatları da öğreneceğiz. Evet, pazarcımız da burada. Pazarın sahibi beyefendi. Fiyatları öğrenebilir miyiz? Ne kadardan başlıyor?
Fiyatlarımız 55'ten 70'e kadar fiyatlarımız var.
Evet, kilosu 55'ten 70'e.
Evet. Ya hayvanın randımanına göre, besli olmasına göre ham malı getirip satıyorlar bazı arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
En güzeli besli almak.
Besili almak.
Evet.
Peki burada aldığımızda bayramın birinci günü gelip götürebilir miyiz?
Evet, işaretlersin, kaporosunu verirsin, defterimize yazarız.
Tamam. Evet.
Bayramın birinci günü götürebilirler. İsterse burada kesim de yapıyoruz. Kesim yerimiz de var.
Çok iyi. Çok iyi. Kesim de varmış arkadaşlar. Kesim de yapılıyormuş. Başka burası neresiydi?
Burası Dumlupınar Mahallesi.
Dumlupınar Mahallesi.
Evet, Yeşil Vadi Bulvarı.
Kaç gün buradasınız şimdi bayram? Birinci günü.
Hayvanlarımız bitene kadar buradayız.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, o zaman son gününe kadar da devam edebilir.
Son gününe, bayramın son gününe kadar da kalabiliriz.
Evet, gereken bilgileri aldık arkadaşlar. Şimdi cinslerini falan öğrenelim bunların. Hangi cinslerimiz var? Bunlar hangi cinstir?
Bunlar Antep Halli.
Antep halli bunlar arkadaşlar.
Karşıda Van beyazı var. Burada Van beyazı var. Antep Halli var.
Evet. Kilogramları ne kadardan ne kadara başlıyor?
Antep Halli şu anda 70 lira. Birinci sınıf.
Evet.
Van Halli'ye 65, 63.
Yem fiyatları çok yüksek.
Bu şekilde satılıyor.
Yani üretici hemen hemen bitmek üzere.
Kilogramların aralığı ne kadar? Mesela 45-50 kilolar mı?
Mesela ben 2,5
Bunun içinde 50 kilodan 80 kiloya kadar mal var.
Kaça kadar?
Bunun içinde 50 kilodan 140 kiloya kadar mal, dişi kısır koyunlarımız var.
Şurada dişiler varmış arkadaşlar. Dişi koyunlara da gösterelim size.
Bunlar Van beyazı dişi koyunlarımız.
Van beyazı. Burada Van'dan gelen var. Maraş var.
Maraş var.
Bunların fiyatı 45 lira.
Van'dan, Adıyaman'dan, Urfa'dan, Birecik'ten.
Adıyaman. Ha, bayağı şehirlerden gelen var.
Hani her memleketten insanımız var burada.
Evet, burada her çeşit koyunu da bulmanız mümkün arkadaşlar. Fiyat ne kadardı?
Aynen.
45 lira.
45 TL. 45 TL'ymiş diğerlerinin kilosu da gösterdiklerimizin.
Evet.
Şuradakilere gelelim.
Burada Antep halliğimiz var.
Antep halli dediğimiz bunların hepsi mi Antep halli oluyor?
Şunlar Antep halli.
Şöyle.
Şunlar mor.
Şunlar da mormuş arkadaşlar. Koyunların cinslerini de şöyle görelim.
Evet. Burada Antep halliklerimiz var.
Seni de şöyle çekelim mi? Ay kocamansın maşallah maşallah.
Bunlar da Maraş Türkoğlu'ndan gelme.
Maraş.
Maraş Türkoğlu.
Maraş Türkoğlu'ymuş arkadaşlar bunlar da.
Evet. Antep halliğimiz.
Çok güzeller maşallah. Çok da güzel bakılmış gerçekten.
Evet.
Besili dediğimiz nedir?
Besili dediğimiz arpayla bakılan. Bu hayvanımız da Sivas Kangalı.
Arpayla bakılan. Evet.
97 kilo bakın.
Maşallah çok güzel.
Lokum gibi eti var bunun.
Hayırlı olsun alanlara. Arkadaşlar burada böyle bir tartımız var. Burada böyle kilosuna göre tartıp alabiliyorsunuz. Bazı illerde kabala satışlar yapılıyor ama burada kilosunu net olarak öğrenip alabiliyorsunuz.
Burada kilogram olarak. Evet.
Şöyle devam edelim. Şunlara bakın, bembeyaz.
Bunlar Sivas Kangalı.
O Sivas Kangalıymış bunlar da. Şöyle göstereyim.
Kangalıklı hayvanlarımız.
Kangal ırklıymış arkadaşlar.
En iyi et bu hayvanda.
Ben Sivas Kangalı'nı ilk defa görüyorum. Kangal köpeğini biliyorduk ama Sivas Kangalı koyunlar da varmış.
Evet.
Renkleri de bembeyaz, gayet güzel.
Kar gibi.
Etliler de yani çok güzel gelişmişler bunlar.
Ya bunun en hafifi 90 kilo.
Pazar yeri bayağı büyük. Şöyle de göstereceğim size. Bakın aşağıya doğru iniyoruz. Şu kısımdan geldik. O kısımda da çeşitli illerden gelen koyunları size gösterdim. Şimdi bu tarafı göstereyim.
Burası Van beyazımız var burada.
Van beyazı.
Evet.
Şu taraftan çekelim. Çok teşekkürler. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, şurada Van beyazları varmış arkadaşlar. Benekli benekli, beyazlı siyahlı koyunlarımız.
Bunlar erkeklerimiz, Van beyazlarımız.
Erkekler arkadaşlar belli ediyor zaten bakın. Gayet güzel gelişmişler.
Hani özenle beslenen hayvanlar bunlar.
Merhaba, kolay gelsin, bereketli satışlar. Evet arkadaşlar, burayı da gösterdik. Şöyle devam edelim. Bunlar da Sivas Kangal kuzular.
Kuzularımız.
Kuzularımızı da gösterelim. Bunlar kesim olacak mı yoksa büyütmeler için mi?
Hayır, kesim olacak. Bunlar artık kesime hazır.
Ha, kesime hazır.
Evet.
Gördüğünüz arkadaşlar kuzular da var. Yine kesime hazır genç taze kuzular. Sizi çekelim şöyle.
Bunlar da dişi koyunlarımız kangal.
Korkma, gel gel gel. Dişi kangal yine.
Evet, bunlar da dişi koyunlarımız kangal.
Kangallar da çok güzelmiş arkadaşlar.
Yani özenle beslenen hayvanlar bunlar.
Çok güzel bakılmış gerçekten. Çok iyi beslenmiş belli zaten arkadaşlar, görüyorsunuz. Fiyatlar da pazarlık yapma şansınız var. Buraya geldiğinizde toplu alımlarda özellikle gereken indirim yapılıyor. Şöyle şu tarafa geçelim.
Evet, bu arkadaşlarımız da Urfa'dan gelme.
Urfa'dan gelen dostlarımız bereketli olsun.
Gaziantep'e hizmet ediyorlar.
Sağ olasın, hoş geldiniz abi.
Gaziantep'in kurbanlıklarını tedarik ediyorlar.
Hoş bulduk. Sağ olsunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Söyleyeceğim bir şey var mı kardeşim?
Yok.
Hayırlı satışlar olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Urfa'dan gelmişler arkadaşlar. Söylüyoruz, çeşit çeşit illerden gelen kuzular, koyunlar, koçlar bunlar. Şunları da göstereyim. Şunlar farklı bir cins mi?
Bunlar mor.
Mor. Zaten renklerinden belli. Bunlar da mor cins.
Karışık. Van malıyla birlikte karışık bunlar.
Van malıyla karışıkmış arkadaşlar.
Evet, Birecik'ten gelme.
Bunlar da birecik.
Özenle beslenmiş. Sahibimiz
Merhaba. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Kilo olarak da 45'ten 80 kiloya. 100 kilo.
140 kiloya kadar var.
140.
Evet.
Of, 140 kiloluğu bana göster ama birazdan.
O benim ahırda.
Tamam, onu göreceğiz o zaman. Özelmiş arkadaşlar. 140 kilo koyunu var Sezer Bey'in. Size onu da göstereceğim birazdan. Evet, şuradan başlayalım yine.
Bunlar dişi koyunlarımız.
Dişi koyunlar bunlar da. Maşallah bayağı koyun getirmişler arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah satarlar. Bereketli satışlar olsun. Şöyle devam edelim. Burada yine tartılacak bir koyunumuz. Hatta tartılmış bu arkadaşlar. Gidiyor. Alıcısına hayırlı olsun.
Bunlar Antepli kuzularımız.
Antepalli kuzular arkadaşlar.
Satıcımız.
Satıcımız kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl satışlar?
İyi abla, Allah'a şükür iyi.
Çok şükür daha iyi olsun inşallah.
İnşallah.
Bunlar Sivas Kangalı dişi koyunlarımız.
Merhaba, sevelim mi sizi biraz? Kaçmayın korkaklar. Dişi Sivas Kangal. Sivas Kangal bayağı getirmişsiniz.
Evet.
Ama güzel, Sivas Kangallar da çok güzel.
Evet, burada Van Haliklerimiz var. Satıcılarımız.
Van Halli.
Çay içiyorlar.
Kolay gelsin.
Batırdı, batırdı, iflas etti ha.
Kim iflas ettirdi?
Ya devlet iflas etti.
Devlet deme, satamıyorsunuz. Eskiden çift çift alır keserlerdi.
Millette para yok abla sürekli.
Şimdi bir taneyi kesemiyorlar.
Adam diye benle hanıma bu olur mu olmaz mı diye benle hanımın niyetine keseceğim diyeyim abi oluyor.
Olmaz diyelim sen de abi.
Oluyor diyeceğim. Mecbur adamın bütçesi o.
Olmuyor desem adam onu da almayacak.
<laughs> Doğru söylüyorsun, onu da almaz.
Alo.
Oluyor desen.
Artık bir Diyanet işlerine gidip bir fetva çıkarmamız lazım.
Reklam yap.
Evet arkadaşlar. Koyun satıcıları da sıkıntılı bu durumdan. Çünkü fiyatlar o kadar yüksek ki satışlar durmuş durumda. Eskiden 2-3 tane koyun, kuzu, koç alanlar şimdi alamıyor. Maalesef durumlar kötü aslında. Ama yine de çok şükür diyorlar. Bizim Türk halkı böyle. Yine de haline çok şükür deyip devam ediyor.
Evet, burada Van halliğimiz var. Karşıda Antep halliğimiz var. Satıcılarımız.
Evet, merhaba.
Hayırlı satışlar abi.
Hoş bulduk.
Van halliğimiz, satıcılarımız.
Van Halli. Merhaba, kolay gelsin.
Hayırlı satışlar.
Bunlar mor.
Bunlar da morumuz.
Bunları öğrendim. Mor. Mor, mor zaten. Bayağı mor. Bir de siyah var arkadaşlar bakın.
Ağrı Patnos, Bingöl.
Ağrı, Patnos, Bingöl.
Evet.
Ne kadar uzak yerlerden gelmişler arkadaşlar. Buradan geçelim. Şunları da gösterelim.
Bunlar Van halliklerimiz.
Van halliklerini.
Satıcılarımız müşteri bekliyor.
Antep halliği olur da Van halliği olmaz mı demeyin arkadaşlar.
Van beyazı.
Bunlar da Van halliği, Van beyazı. Kolay gelsin.
Sıcaktan isyan ediyor satıcımız.
Müşteri bekliyor değil mi?
Aynen öyle.
Hadi hayırlı müşteriler olsun.
Kolay gelsin abi. Onu da çekersin.
Davarların sahibi Kara Mehmet.
Evet.
Parasını verirlerse röportaj yapar.
Ama ben söyledim tam arkadaşlar, sen halkımıza aydır. Devlet büyüklerine aydır. Bu yem fiyatları, üretim durdu, üretim bitti.
Emre abi.
Ben mesela bu sene yaptım, seneye yapmıyorum.
Evet.
Yani bunları anlatın halkımıza.
Şu davarı kaça satsak kökü zarar. 7,5 arpa aldık, 9 fiyata saman aldık.
Evet.
Ablacığım üretim şart.
Yani milletin alım gücü de zayıf.
Ülkemizde üretim lazım.
Evet.
Mazot çok, çok yüksek, üretim yok. Milletimiz çok zor durumda. Alıcı da zor durumda, satıcı da zor durumda.
Üreten de ürettiğinin karşılığını alamıyor. Üretiyorsun da karşılığını alamıyorsun.
Dedim ya hani ben bu sene yaptım, seneye yapmıyorum.
Sergileyeceğiz. Yani şunu kurbanda kaça olursa
Evet.
Benim 35 litre süt veren ineklerimi kestirdim.
olsun satacağız.
Gidin de bakın. Yani yem maliyetler yüksek.
Evet.
Yani kurtarmıyor ablacığım yaptığımız.
Doğrudur, doğrudur.
Bu malı kaça olursa satacağız ama bir tane besleyecek gücümüz yok. Besleyemeyiz.
Bundan sonra da yapılmayacak.
Şartlar ağır.
Doğru
Taşıyamıyoruz.
Şartlar çok ağır oldu.
söylüyorsun.
Maliyetler yüksek ablacığım. Mazot mesela bunları götür getir. Yem al git gel. Yem zaten almış başını gitmiş.
Kolay değil. Arkadaşlar duyuyorsunuz, kurbanlık koyun satıcıları da hallerinden şikayetçi. Çünkü haklılar, ekonominin düzelmesi gerekiyor. Yeter artık demişler yani. Neredeyse bırakacaklar arkadaşlar hayvancılığı.
Bırakacağız. Ne dese değil.
Ablacığım gerçek besiciler gerçekten bırakacak.
Bıraktık.
Burada birçoğu da milletimizi kandırıyor. Bak dağdan ham malı getirmiş. 5 lira eksiğine veriyor.
Besli diye satıyor.
İşkembe yapıyor. Mesela yedirip içirip 3-5 kilosu 3-5 kilo yem.
Evet.
Milletimiz de buna ayıkmıyor. İşte 5 lira ucuz hani.
Olsun diye kötüye gidiyorlar.
Evet. Burada yani birçoğu milletimizi kandırıyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani milletimiz de buna ayık olsun.
Evet.
Milletimiz bunu bilmiyor.
Sağlıklı, dişi sağlam, randımanlı olmalı.
3 lira 5 lira eksik deyince hani milletimizin hoşuna gidiyor.
Onlarda randıman yok.
İşte bu ucuz gibisine.
Evet.
Ama öyle değil. Ondan mesela tamam 5 lira 10 lira eksiğini aldığını farz et.
Hı hı.
Ablacığım onda istediğin et çıkmaz. Yani istediğin randımanı alamazsın.
Evet. İşte onu nasıl anlayacağız?
Ya onu
İşkembeden olduğunu.
Elini beline vuracaksın,
burada
Ha.
bakacaksın etine, besli mi besli.
Etini hissedeceksin. O zaman dediği gibi hayvanı inceleyeceksin
Tabii
mesela burada buranın
her türlü.
incelemek lazım.
sorumlusu kim? Şu arkadaşım.
Kulak küpesi şart.
Mesela bu arkadaşıma gelip danışsa ben bir kurbanlık alacağım kardeşim bana yardımcı olun. Dese bu arkadaş yani ona güzellikle yardımcı olur.
Evet, işte dürüstlük bu.
Evet.
En güzeli o.
En güzel o.
Buranın sorumlusu bu Kara Mehmet. Yani gelsin bana sorsunlar. Genere en güzel malı göstereyim, en güzel malı tercih edek.
Arkadaşlar bakın buranın sorumlusu Kara Mehmet Beyefendi. Gereken bu adam. Evet, Kara Mehmet Beyefendi size gereken desteği, yardımı sağlayacak, hayvanlar konusunda bilgi verecek,
Ben de çaycısıyım. Çaycıdan suyucusuyum.
sağlıklı hayvanı size sunacak.
Yardımcı da olacağız. Yani bizden alması sorun değil.
Yardımcı da olacak.
Nereden alırsa kendine yardımcı olmak zorundayız.
Tamam.
Bir şey değil ablam.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Güle güle.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Pazarlığa başlıyor muyuz?
Evet.
Arkadaşlar Sezer Bey'in 140 kiloluk koçunu buradaki beyefendi satın aldı. Şimdi biz o koçu da göstereceğiz. Nasipmiş. Biz de göstereceğiz. Ondan sonra gidecek koçumuz. Hay maşallah maşallah. Sezer Bey bunun cinsi var mı?
Merinos.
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 Wow.
Trakya malı.
Hay maşallah. Hayırlı uğurlu olsun size de. Allah kabul etsin kurbanınızı da.
İnşallah cümlemize.
İnşallah. Gördünüz arkadaşlar, Sezer Bey'in 140 kiloluk koçunu da gösterdim. Merinos'muş cinsi de. Şöyle yine görün. Hatta biraz yakınına gidelim mi? Aha burada horozlarımız, tavuklarımız da var. İçin bakalım. Bakın arkadaşlar yün yok, et bu. Yün kabası değil yani. Bayağı bildiğiniz et.
Tamam.
Pazarlığı yaptın mı usta?
Yapmadık, yapacağız.
Vallahi yapmadık, yapacağız işte.
Tamam hadi pazarlığınızı yapın.
9500 abi.
8,5 ya. 8500 vereyim bana.
9500 abi, aşağı olmaz mı?
8,5 iyi.
Abi 9000'e hayrını gör.
Gel, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz de arkadaşlar pazarlığı görmüş olduk. Şurada da bir tavşanımız var. Şunu da size göstermeden geçmek istemiyorum. Bembeyaz bir tavşan.
Ay Allah'ım ne güzelmiş burası ya. Çiftlik gibi. Arkadaşlar şöyle pazar yerini de size komple göstermek istiyorum. Bir uçtan bir uca çok büyük bir pazar yeri. Az önce de duydunuz, çeşitli illerden buraya koyunlarını, koçlarını satışa getirmiş durumdalar. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Size Yeşil Vadi Kurbanlık Pazarı'nı göstermiş oldum. Sağ olsun pazarın sorumlusu Sezer Bey de bize yardımcı oldular. Tek tek anlattı hangi koyun cinsleri olduğunu ve nasıl yardımcı olunabileceğini, fiyatlarda da pazarlık olabileceğini ve kesimin de burada yapılabileceğini söyledi. Evet, çıkın çıkın gelin Antepliler, bekliyoruz. Çünkü çeşitli illerden emek vermiş bu insanlar buraya gelmişler. Siz de kurbanlıklarınızı gelip buradan alabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Videomu da beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.